Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serna abiyle beraber çok değişik bir tane datapack'le karşınızdayım. Arkadaşlar da geçmeden önce kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa abone olursa abone oluyor şey yalnız benim var ya Türkçe Mürkçe iyice kaydı ve Serna abi. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayan arkadaşlar varsa kanalıma abone olursa abone olduktan sonra yanında çıkan bir çan işareti var. Çan işaretinden bildirimleri açarlarsa beni çok mutlu ederler. Zaten abone olmayan arkadaşların yüzdesini de siz de şu anda ekranda görüyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam yüzde altmış üç gibi bir oranı vardı. O yüzde altmış üçlüklerimdeki arkadaşlar da kanalımıza abone olurlarsa harbi diyorum ben çok büyük böyle mutluluktan geceleri uyuyamam. O kadar mutlu olurum şu an, vallahi şaka yapmıyorum. Harbiden bu aralar kafaya taktım abone sayımı. Eğer abone sayım da çok hızlı hızlı artarsa ben de o kadar videolarda falan mutlu olmaya özen gösteririm. Sergen kardeş hoş geldin bu arada.
Beybi burada bir mızrak buldum. Sadece hak edenden çıkartabiliyormuşum yerinden bak.
Bir dakika, mızrağı. <gasps> Oha oğlum düşüyordum. Abi mızrağı falan boş ver de.
Bak bak.
Ne var orada?
Bak bak mızrak var.
Bakayım.
Sadece hak edenden çıkartabiliyormuş bunu.
Bunu hak edenler mi çıkartıyor? Ben çıkartamıyorum bunu.
Hmm. Bak çıkartabiliyor musun?
Ana çıkmıyor. Abi çıkmıyor. Ne yapmam lazım peki benim bunu hak etmek için?
Ya <laughs> birader benim gibi kaslı olman lazım.
Ya abi yani neden? Neden Sergen abi neden? Hani
Benim kadar kaslı, kaslı olman lazım birader, bu kadar basit yani.
ya videodan önce gidip bunları falan düşünüp de geliyorsun değil mi abi sen ya? Bu arada Sergen abi inanılmaz derecede fena bir yer var burada ya.
Bak bak bak.
Burayı çok merak ettim.
Bak bana bulaşma. Bana bulaşma.
E ne olacak sana bulaşırsan?
E mi? Sen bekle dur dur. Bak bak. Burayı ne oldu biliyor musun sen şu evin ne olduğunu?
Abi bu evin ne olduğunu ben bakayım artık biliyorum. Senin evin.
Çık çık evden. Çık evden kardeşim çık.
Tamam çıktım.
Bak şimdi iyi izle.
Tamam. Ha ne yapabilirsin? Oo gördüm, kılıcı gördüm. O eline kılıcı aldığını gördüm.
Gel buraya gel. Heh.
Gelmem.
Ne oldu? Ha ne oldu?
Gel.
Bana karışanlara ne oldu sana söyleyeyim mi?
O sana bir şey değil mi? Seni o delikten aşağı atsaydım yemin ediyorum var ya.
Ha? Ha?
Al işte mızrak attı kafama ya.
Kafana yarısın böyle.
Kafama mızrak atıyor adam ya. Neyse şimdi Serna bak olayı iyice açtık gidiyoruz. Arkadaşlar zaten fotoğraftan ve datapack da, datapack'ten yok kafayı bak. Başlıktan da anladığınız üzere bugün Serna abiyle beraber mobları öldüreceğiz ve moblardan tek tek yapıların düştüğünü sizlerle beraber göreceğiz ve o çıkan yapıları tek tek inceleyeceğiz derken evet.
<laughs> Aa!
Ya be adam bir şeyleri de elleme, bir şeyleri de bir elin ayağın dursun ya.
Birader köylüyü öldürdüm.
Abi bir dakika dur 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 ben de geldim, bekle hemen bakmak istiyorum abi.
Oo! Zümrütler.
Bir dakika, Allah koluna takıldık. Bu ne? İyi bari ben de bunu alayım.
Her şeyi aldım. Her şeyi aldım.
Ben de şu tecrübe iksirini alayım bari. Bunu sal bir adam.
Bunu da bu al bunları al bari. Bir tane daha sandık olması lazım.
Oo tamam.
Bir tane daha olması lazım.
Bir tane mi oluyordu bunlarda? Ben iki tane ne hatırlıyorum.
Hı hı.
Tamam altı kırayım o zaman.
Üç tane, üç tane, üç tane.
Belki alttadır. Bakayım, yok altta değil.
Olabilir.
Ya da altta da olabilir.
Yani bu üç tane oluyor normalde.
Ha. Neyse.
Bakayım şuradan bir çıkayım ben.
Şimdi bu datapack'i de açıklama kısmına koyacağım size arkadaşlarımla beraber bunu mutlu oynayın ve oyun içindeki deneyimlerinizi de bizlere aktarmayı unutmayın. Sen ne abi orada mı?
Buldum ben.
Tamam sen onu topla abi, ben de gideyim bize bir tane balta falan yapayım. Ondan sonra bu köylülere falan birazcık saldıralım. Biz videodan önce datapack denemek için gittik Serna abiyle beraber.
Aa.
Bir tane, hatta doğru Serna abi direkt gitti bir tane köylüye şapılar bir koydu. Gene Serna abinin olaylarından direktmen bir tane iglo falan çıkmıştı karşımıza. Tabi biz eşyalarını falan almadık. Ancak şöyle bir olay var. yüzde altmış ihtimalle düştüğünü söylediler.
Oo!
Ben otuz tane falan mob öldürdüm ve çıkmadı. İnşallah videoda şansımız yaver gider ve
Birader ben bir tane dokundum çıktı.
İçinde miymiş? Allah Allah, biz zaten güvertenin içine bakmadık mı?
Ha güvertenin bak güvertenin tam içindeymiş, buradaymış.
Ha aşağıda. Vay anasını buradan.
Aha.
Ulan hiç aklıma gelmedi ya.
Al al al, al bu senin olsun. Al.
Ne var abi sende?
Bunu sana bunu sana aldım.
Bakayım. Allah razı olsun be ya. Vallahi o kadar netherite'den sonra.
Bir de bunu aldım. Bak bunu aldım. Bu altından ne çıkarsa artık.
Bak içiyorum, hazır mısın? Bak İçtim abi ben bunu.
Hazırım hazırım.
Allahu Ekber. Ne geldi? Zıplama desteği geldi. İyi. Tamam, tertemiz bir şey geldi. Ben abi ben diyorum ki ben diyorum ki şu golemi bayıltalım.
Golem ya da köyde vursa ne olur?
Ne dersin?
Hiçbir şey olmaz. <laughs> Tamam.
Bence şu golemi indirelim.
Ha, tamam hadi ben bayıltıyorum.
Sen bayıltabiliyor musun? Var mı o kadar gücün? Aa varmış. Eşyaları falan da var.
Var tabi. Var tabi. Ne diyorsun birader ya?
Reis be. Tamam tamam sen bayılt, ben dizeyim.
Ben ben neyim?
Ben artık bunlara musallat olmamaya karar verdim abi.
Ben ben neyim? Poseidon muyum ben ya?
Vallahi abi senin ne olduğunu ben bilmem de.
Şu mızrağa, şu mızrağa bakar mısın ya?
Vallahi ben onu bilmem de yumrukla yumrukla bayılttım adamı.
Bey bak sen, sen öldürdün diye yemedi. Al bakayım sana bir kılıç atıyorum şimdi.
Oo, oha. Kılıç bak bu güzel. Netherite kılıç.
He, ne oldu?
Sen abi ben burada şapıla bir koyuyorum bunu. Tamam hiçbir şey çıkmadı. Bunu ko Aha bir tane daha çıkarttım abi.
Ben de sıra hop bir koydum.
Gel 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 sen abi.
Bir tane daha aynısından.
Arkana bak. Gel hop.
Oo.
Aman da aman. Bir şey söyleyeyim. Bir, abi bir şey söyleyeceğim. Gene aynı şeyler geldi.
Hı, burada yine değil mi? Aa, harbiden bu arada aynı eşya. Birebir aynısı.
Direkt aynı şeyler geliyor. Vay anasını. Demek ki bir tane gemi koymuş adamcağız. Neyse.
Ha.
Diğer gemiye de gideyim de onları da çalayım. Diğer gemi diyorum pardon.
Demek ki rast, rastgele gemi çıkartmıyor demek ki bu.
Diğer sandık. Abi belki de çıkartıyor olabilir çünkü oranları falan farklı herhalde, abimiz düşünüp farklı farklı da koymuş olabilir.
Baby.
Efendim.
Kardeşim ben video öncesi sana çok güzel bir yer ayarladım. Gelir misin benimle?
Ben senin yanına gelirim ama bu şüpheli güveçi de sen içeceksin şimdi, anlaştık mı?
Anlaştık, kabul.
Tamam al tut, atıyorum.
Birader ben hiçbir şeyden korkmam.
Tamam al.
Getir.
Al tut. Adını al seni tut.
Getir.
Çılgın al adı.
Ben ben bozuk kebap bile yerim. <laughs>
Bozuk kebap mı? Iy. İç bakayım.
Ee, yiyorum, hazır mısın?
Yapıştır yapıştır.
İyi, şimdi ne oldu? O hadi bakalım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Aa abi kafaya bakar mısın Serna abi?
O hadi bakalım.
Aynı şeyler olduğuna göre şüpheli güveç de aynı şey için mi koydu acaba? Ama gerçi şüpheli gü- Oha. Şüpheli güveçleri de seçemiyordur ki. Neyse ben de niye böyle triplere girdiysem.
Bu arada baby gel gel bak sana çok güzel bir yer ayarladım gel.
Bakayım abi.
Kardeşim buradan aşağı atlıyorsun.
Ee, bir dakika burada ne var abi?
Keyfine bakıyorsun.
Hayırdır? Ne bu?
Bak bak inin. Sana özel bir sürpriz yaptım aşağıda.
Ben ben buraya inmem abi.
Ben iyiyim önden.
Tamam ben inerim bekle. Madem kendi gidiyor.
Bana vurdun önden sen ineceksin.
Tamam ben önden inerim de.
<laughs>
İnşallah burada bir şey yoktur. Allah böyle gidiyoruz karambolden de.
Tamam ben seni kapattım oraya.
Neyse şu tecrübe iksirini atayım. Adam harbiden tepem... Bir dakika ne bu? Ha. Oo. Altın elma falan var. Sen ne yap? Bence buraya gelmek istersin.
Ne var orada?
Valla burada bir şeyler var işte. Bence sen gel.
Orayı ben zaten, zaten ben ayarladım birader orayı.
Yani o da doğru.
<laughs>
Abi bir şey söyleyeyim. Köylü mü köylü zombi mi olayı ne? Ben anlamadım bunun esprisini pek.
Köysüz. He, ne oldu?
Köylüsü zombi. Lan gene şakamatik gibi adamsın be.
He. Oo! Baby koş!
Abi.
Baby koş! Yukarı koş! Baby koş!
Sen abi senin yüzünden tüm eğlenceyi kaçırdım ya. Aşağı niye kapatıyorsun abi beni ya?
Yukarı koş!
Bal abi baltam varsa şunu yardım et ne olur.
Yukarı koş! Yukarı koş!
Elimde odun kırmaya çalışıyorum.
Tahmin et, tahmin et, tahmin et ne oldu? Ben nerede olduğunu unuttum sen.
Abi. Ta bak buradayım. Bak bak görüyor musun beni?
Bende de balta yok.
Hop geldim merhaba. Oha oğlum.
<laughs>
Abi köyün oldu. Gel gel.
Köy yok.
Oo gel abi.
<laughs> Baby buranın için temizlememiz lazım bu arada. İçi doldur şimdi.
Ya buranın içi hem doludur hem de sıkıntılıdır be kardeş.
Oo, oo!
Ya ben buradan çıkamıyorum. Ha tamam. Direkt kapı varmış. Kapı varken yanındaki camdan girmeye çalışıyorum.
Aa!
Olaya bak. Abi dikkat et dikkat et.
Baby, baby dikkat et.
Ben içeri girdim valla. Ben full eşya toplamaya çalışacağım. Benim amacım full eşya toplamak. <gasps> Lan gelmeyin lan. Gelme lan. Allah iyi vurdu. Vallahi fena vurdu Serden kardeş.
Baby sen sen hangi kattasın?
Ben hemen karşındayım, buradayım. Ben abi bak bak bak.
Üstte misin? Gel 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 baby.
Aa Serden abi geliyorlar.
Al al baby al al gel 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 al.
Allahu ekber. Tamam zayıflık iksirim vardı, üstlerine attım. Hiçbir işe yaramıyor tabi ama. Oha çıkan eşyalara bak.
Peşimden gel. <laughs>
Vay anasını. Geldim geldim. Yatak koymuş Serden abi de ayıp olmasın diye.
Aha. Bu arada baby yan taraflar full dolu.
Ah Serden abi.
Bunlara çok dikkat et.
Oha bir koydum kafasına. Tamam güzel. Sürekli bir yerlerden bir şeyler çıkıyor.
Bunlar ne mob değil mi birader? Bunlar kesinlikle çıkmaması lazım buradan.
Abi bunlardan da çıkıyordur ki niye çıkmasın yani. Ama dediğim gibi yüzde altmış oran da çıkıyor işte.
Oo baby burada pileci kafası var. Pileci kafası var burada, koş.
Oo İçinde bir şey var mı abi bunun? Ben bunları bu arada hiç bilmiyorum.
Var var, içinde bir şey var. <laughs>
<laughs> İçinde var mı yok mu harbiden bak bilmiyorum şu an, boş boş kırıyorum.
Yok yok yok, bir şey yok, bir şey yok.
Ya biz niye kırıyoruz o zaman?
Ya ben sen bu taraftasın diye şey yaptım da. Buradan bakarsın diye düşündüm.
Hayır abi hayır hayır oralarda değilim gel.
<laughs>
Üst kata falan gidelim sen abi yürü yürü yürü. Aa sandık. Ha, bunlar gerçi boş oluyordu.
Aha sandık odası.
Neyse şuraya tüm değerli eşyalarımı bırakıyorum. Dönünce alacağım. Hepsini koydum eşyalarımı. Dönünce vallahi alacağım.
Nereye koydun?
Burada tüm eşyalarım.
Tamam.
Alma alma. <laughs> Eşyalarımı alıyor ya.
Yazma yazma.
<laughs> Abi üst kata nereden gidiyordu buradan?
Ya az önce geldiğimiz yerden birader üst kattan indin aşağıya ya.
Doğru doğru. Seni test ediyordum. Allah'tan ki bir yerleri falan biliyorsun.
Allah'ım ya.
Tebrik ederim. Aa yukarıdan gene geliyor. Şunu da bayıltayım.
Zil çalıyor bu arada.
Abi zil niye çalıyor acaba? Bir düşünelim. Bir tane fırıldak vurduğu için olabilir mi acaba?
Villager'ların... Aha burada bir şey var baby. Ne oluyor?
Hmm.
Bak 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 bütün şeyleri görüyoruz, gördün mü?
Gel lan buraya. Evet evet. Az önce bir şeyler oldu ben de gördüm.
Valet gibi gördük.
Aynen. Bak hala çana mana vuruyor ya. Sen abi.
Acaba çana vurunca mı oldu diye merak ettim de.
Abi. Aa bir dakika bir daha vursana sen abi çana. Bir daha vur bir daha vur.
Ben bence çandan oluyor biliyor musun? Bak bir daha vuruyorum.
Çandan dolayı oluyor. Bak vur. Bak şimdi vur abi.
Vuruyorum.
Tamam bakalım. Yok abi çanla alakalı değilmiş. Neyse sen abi ben burada kaldım. Neyse elimde kıracağım artık ya.
Oldu işte.
Aa bence çanla alakalı değil de arada bir kendiliğinden gözüküyor.
Yok bak çanı şu an vurdum. Evet çandan çandan baby.
Vay anasını be.
Çan değişik bir ses çıkartıyor bak.
Tam. Oo evet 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 evet.
Viyut diye bir ses çıkartıyor.
Aynen. Tam da düşündüğün gibi oluyor. Lan kaç lan gel lan buraya. Allah sinir bozanları çağırdı. Lan gel lan buraya. Aa ölümsüzlük totemi çıkarttım tekte. Abi.
Ölümsüz totemi çıkardın.
Evet ölümsüzlük totemi var artık.
Artık en sevdiğim arkadaşımsın.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Sen de benim en sevdiğim arkadaşımsın.
Ama bana verirsen.
Yok artık. Artık değilsin.
<laughs>
Buranın bir üstüne nereden çıkacağım ben ya? Lan oha oğlum burası çok kalabalıkmış. Şu sinir...
Ne var burada? Burada bir şey yok.
Abi orada bir şey olup olmamasını boş ver de. Bence sen chestplate'in bir kısmını bana vermek istersin.
Bana vurmuyor biraz hiç umurumda değil. Aa, Eagle çıktı, Eagle çıktı, Eagle çıktı.
Abi iglo çıksa kaç yazacak? Sen ne abi ölüyorum. Aa sen ne abi?
Baby, baby gel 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 kaç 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 kaç.
Oha. Oha burası şey mi? İglonun altı mıydı? Ben hiç dikkat etmedim ha.
He. <laughs>
Aa demir kılıç geldi bana. Sen mi attın?
Baby al sana birka birkaç parçası vereyim al. Kardeş payı.
Oo tertemiz altın elma. Bence de abi çok iyi olur ya. Tamam. Sen abinin kokuşmuş donunu ve kokuşmuş çorabını gideyim.
Kardeş payı, kardeş payı.
<gasps> Lan korktum ya.
Az kalsın ölüyordum bu arada baby.
Abi ölümsüzlük totemi elimde tutuyordum da ben hiç beklemiyordum bir anda geleceğini onun. Lan nereden vuruyor bu? Nereden vurduğunu da göremiyorum.
Buradan geliyor. Geliyor bak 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 bak.
Abi ben nereden yakalayacağımı buldum bunları.
Çıkalım baby çıkalım.
Bak karşıma çıkanı bayıltacağım şimdi. Bak bak bak. Ha sen mi vuruyorsun? Yo.
Yo yo ben vurmuyorum.
Siniri bozanlar etrafımızda geziyor hala. Az kaldı başkan, kurtulacağız bunlardan. Aa bak bak bak.
Ah! Oğlum bunlar çok vuruyor.
Oo. Abi bunlar niye bu kadar tehlikeli ya?
Hadi kaçalım buradan baby.
Bence de bence de hiç durmayalım.
Camdan atlayalım.
Yok abi camdan atlamaya falan gerek yok. Ben Jason Statham falan değilim ya ne bileyim bir Recep İvedik falan da olmadığıma göre.
Birader ben Adanalıyım. Ben Adanalıyım. Ben atlarım.
Tamam atla. Allah direkt bıraktı kendini.
<laughs>
Neyse sen abi gel bir şeyleri öldürmeye devam edelim ya. Bunlardan hayır gelmez, biz buraya da zor boşaltırız.
Tamam tamam buradan gidelim. Oo bu arada baby bunlar çok vuruyor ha. Böyle büyülü altın elma falan dinlemiyorlar.
Evet evet. Ben sana verebilirim istiyorsan bir tane daha büyülü.
Ee, bende bir sürü var.
Tamam bana vermek ister misin? İki tane kaldı çünkü.
<laughs> Al <laughs> ağlatayım sana.
Allah razı olsun. Altın. Oo yağdırıyor. Lan oğlum bak. Ya şu sinir bozanlar var ya beni delirtti ya.
Çünkü ben ben tahmin ettim. Ben tahmin ettim böyle bir şey çıkacağını. O yüzden hazır donanımlı geldim.
Abi biraz fazla donanımlı gelmişsin galiba. Kaç tane aldın sen? Bir stack falan mı aldın yanından?
Oh! Bir şey oluyor. Bir dakika bir şey oluyor.
Oha. Abi. Ne öldürdün?
<laughs> Tavuk.
Lan tavuklar bu kadar bereketli miydi?
<laughs> Bak eti de burada. <laughs>
Tavuğu da öldürdüm. Ha bundan bir şey çıkmadı. Bak bundan kazıklandık. Sen abi bu birazcık fazla gelmesin bize.
Birader bu ne?
Abi bu birazcık büyüleyici sanki be.
Seslere bak.
Aynen aynen. Bence bu birazcık büyüleyici bize. Ne dersin? Oo Serna abi yukarıda altın bloğu var.
Ne oluyor?
Balkonunu görüyorum.
Beybi buranın içine girsek var ya efsane şeyler olur da.
Abi içine gireceğiz zaten. İçine girmeyeceksek buradan.
Nereden gireceğiz?
Bakayım aynen. Buralardan giriliyor galiba bakayım.
Giriliyor mu?
Abi plan iptal, girilmiyor. Bloğun yoksa sakın gelme buraya.
He tamam. Tamam tamam sen oradan gir.
Ya ya giremem giremem yardım et.
Giriliyor giriliyor.
Kaldım be adam.
Giriliyor giriliyor orada, oradan oradan giriliyor, gir gir.
Ya kaldım.
Gir gir oradan giriliyor oraya.
Sergen kardeş kaldım diyorum.
Girersin girersin.
Tamam çıktım ben. Sergen abi neredesin? Al işte ya. Ya Sergen abi niye böyle şeyler yapıyorsun ya?
Girersin girersin oradan.
T P bay troll.
<laughs>
Allah. <gasps> İyi tamam, Allah'tan ki büyülü altın elmam falan vardı, rahatım.
Bu arada beybi burada hiçbir şey yok ya. Buranın içine girmek lazım.
Hadi eyvallah.
İçine girdim. <laughs> Teşekkürler.
Ulan yanlışlıkla işine attım adamı ya.
<laughs>
Hop parkur prosu derken. Hadi be. <laughs> Yüzüme yapıştırıverdi. Lan ne işin var lan senin burada? İn lan aşağı in. Tamam bunu öldürdüm.
Beybi burada bir sandık yeri bulmamız lazım. Bu arada bunlar zombi domuz adamlar. Bunlar bize vurmazlar. Haberin olsun.
Abi bunlar bize vurmasın olacak. Şey pigmen yanında creeper falan da taşıyor yani. Baksana ortama.
Aha.
Ben bir bilev sesi mi duyuyorum, bana böyle geliyor. Aa sandık aşağıda.
Blaze duymuyorum da ga gaz mı var? Ne var aşağıda? Bir şey var.
Aşağıda <gasps> Hayır. Ha tamam ölmedim. Oh be.
Oha.
Sen ne abi, ben direkt.
Sandığa ulaşan kazanır. Ulaştım.
Oo eşyalara bak. Oo abi bunlar ne böyle?
Aa, koruma üç! Koruma üç!
Oo spektral oklara falan bak.
Koruma üç gitti.
Abi zenginlik zenginlik. Hepsini topluyorum. Oo yarısını yarısını. Aa ne oluyor?
Zengin olmak.
Aa sana vurulmuyor. Oha çünkü yeni bir yer çıkıyormuş.
Oo.
Evet harika. Sen abi izin ver buraya ilk ben çıkayım be.
Oo.
Abi bence bir şey, gözünü seveyim bir şeyleri öldürme.
Aha, aynen. Aa, bir tane daha çıktı.
Bak gözünü seveyim bir şeyleri öldürme. Bir yukarıya gidelim.
Baby iki tane çıktı bu durumda. Bu durumda bu ne demek biliyor musun?
Kardeş payı demek. Kendine iyi bak.
İki tane var demek. İki tane.
İki tane olsun olacak işte, kardeş payı bir adam. Sal bir tanesini çıkayım işte. Ya sal beni.
Aha, hadi görüşürüz. Senden de çıkacağım bu arada.
Çıktım. Vallahi çıktım, tekin üstündeyim. Az kaldı.
Buldun mu?
Bir şey bulacağım da ben neyi bulacağım bilmiyorum. Hala çıkıyorum yukarıya. Hop. Aa tamam sandıkları buldum.
Hayır ya.
Buradan buraya.
Eltra buldun mu?
Oo tamir kırılmaz güçlü kazma buldum. Tamir değil de elektriği bulmak istiyorum.
Ya onu boş ver. Eltra buldun mu?
Elektriğe bakıyorum. Abi sana bir şey diyeyim, ben full elmas zırh olacağım. İlk elmas zırh olan kazanır. Hadi bay eyvallah.
Ne alaka ya?
Sus, öyle bir kural koymuştuk.
Ben ben full netherite'tim.
Öyle bir kural koymuştuk.
<laughs>
Oo şunları giyelim. Kendi hakkımızla kazandık arkadaşlar, biliyorsunuz. Sen abi gibi hile hurdal değil. Bak ya. Geldi arkamdan vuruyor. Abi şuradaki ejderha kafasını alacağım, dur.
Bunlar ne?
Onlar çöp.
Burada bir şey yok.
Gel gel. Neredeydi ya ejderha kafamız? Ee, <gasps> ulan aşağı düştük.
Baby şurada, şurada. Ah! Şurada bir tane daha vardı galiba. Dur ona gideyim ben.
Abi sen ona git, ben şu ejderha kafasını alacağım, koydum kafaya.
Tamam. Aa, buraya kazma düşmüş. Şey...
Ulan be, heh çıktım.
<clears throat> Verimlilik beş kürek.
Ya yeter ya. Of, denetimler, otuz zıplamayı kapat. Yemin ediyorum arkadaşlar şu otuz zıplama kadar iğrenç ötesi bir şey yok, olamaz ya. Allah.
Oo, sandık buldum.
Buradan buraya, buraya. Tamam buradan da tada geldik. Evet. Ejderha kafamız geldi. Vatana millete hayırlı olsun. Hop. Hemen takalım abi.
Ee, ejder kafamız gelmişti anne kardeşim. Aha.
Bak nasıl ben ejderha. Bence yakışıklıyım. Harbiden de yakışıklıyım bence. Sen abi daha yeni elmas falan buluyor.
Baby.
Böyle bir noob olamaz ya bir insan.
Buranın şeyi nerede ya? Geminin içinde miydi?
Ne abi?
Sen el, eltra buldun mu?
Hayır elektriği bulmadım henüz. Bakıyorum ama. Nerede olduğunu unuttum ki ben ya.
Hmm.
Ben Aa bir dakika sandıklar.
Evet burada elitra. Tada. Buldum elitrayı.
Ya tam bu, bulmuştum biliyorum, gel geliyordum bu tarafa doğru.
Basitti. Basit. Da bir şey söyleyeceğim.
Başka gemi yok mu ya? Normalde olması lazım.
Ben bu elit... Abi bir anormallik var. Ben bu elitrayı alamıyorum desem inanır mısın?
Alamıyor musun?
Evet. Şakasız alamıyorum ben bu elitrayı. Niye? Ah bana geldi. Allah razı olsun abi, sağ ol ya. Sen kırdın bana geldi. Mükemmel. Hayatında...
Ben kırmadım ki ya. Kendi kendine kırıldı.
Abi bir şey söyleyeceğim. Arada bir drop giriyor ama değil mi? Yalan yok yani.
Yo, bende hiç girmiyor.
Nasıl ya? Mesela abi bir dakika, ben burada bir süzülüşüm yaparım.
Aa! Aa!
Ben burada süzülüşüm yaparım. Havada giderken de yavaş yani videonun sonuna gelelim. Bak şimdi abi.
Ben gerçek hayatta çok çok kötü oldum.
Buradan Allah. Ne oldu? Uy uçuyorum bak bak. Gerçek bir ejderha dediniz.
Aşağı aşağı elytrasız atladım da çok kötü oldum.
Böyle uçar. Al işte ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bütün tüylerim diken diken oldu.
Bak abi hala diyorsun ki işte tüylerim diken diken oldu falan filan. Benden de harbi sağlam ejderha olurmuş ha, baksanıza. Şöyle kanatlar manatlar.
Ben de bu arada buraya bir sürü yapı çıkardım, haberin olsun.
Abi belli zaten bir şeyler yaptın. Ne yaptın ne ettin belli olmuyor derken Serna abi gene rahat durmuyor.
Aha!
Bugünlük de bizden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
On your own.